Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Küçük arabalar oyun parkında eğleniyor. Kaydıraklardan kayıp doğruca top havuzlarına atlıyorlar. Sarı araba bir daha kaymak istiyor. Asansörle yukarı çıkıyor. Ve hoppa! Sırada kırmızı araba var. <laughs> Bu çok eğlenceli. Toplar her yere saçıldı. Yeşil araba onları havuzlara geri atıyor. Küçük arabalar, siz de yardım edin. Kırmızı topu kırmızı havuza atalım. Bir tane daha. Peki mavi topu hangi havuza atalım? Tabii ki mavi havuza. Aferin. Bakın, hava kararmaya başladı. Karanlıkta oynamak tehlikeli olabilir. Yardımcı arabalardan oyun parkına sokak lambaları kurmalarını isteyelim. Tık tık tık. Merhaba kereste kamyonu. Oyun parkına birkaç sokak lambası götürebilir misin lütfen? Tabii ki. Sokak lambalarını platformuna yüklemiş bile. Yarın sabah onları top havuzlarının yanına dikeceğiz. Aa, sabah oldu. Bize bu işte başka kimler yardım edecek? Garajlardan ekskavatör, beton mikseri ve manipülatör çıkıyor. Araçlar oyun parkına geldi. Artık çalışmalar başlasın. Ekskavatör temel için çukurlar açıyor. Her sokak lambası için bir çukur. Sence kırmızı top havuzunun önüne hangi sokak lambası gelecek?
Beton mikseri çukurlara beton döküyor ki sokak lambaları yerlerinde sağlam dursunlar. Manipülatör sarı sokak lambasını pençesiyle dikkatlice kereste kamyonun platformundan alıyor. Sarı sokak lambası yerli yerinde. Sırada diğer lambalar var. Sarı, kırmızı, mavi ve yeşil. Yardımcı arabalar garajlarına dönüyor. Hava karardığında sokak lambaların çalışıp çalışmadığına bakacağız. Lambalar yandı. Bakın etrafı ne kadar güzel aydınlatıyorlar. Küçük arabalar kaymak istiyor. Çok seviniyorlar çünkü artık akşamları da oyun parkında oynayabilecekler. Hadi yukarı çıkın. <laughs> Bu çok eğlenceli. Yardımcı arabalar garajlarına geldi. Artık dinlenmeliler. Yarın arkadaşlarına yine yardım etmeleri gerekebilir.